Evet kıymetli dostlar, yine güneşli bir günden e, merhabalar diyorum. E, bu saatlerde penceremizde güneş oluyor. Ne mutlu bize ve bu şekilde e, <laughs> güneşli çıkıyoruz. Bugün sizlerle beşinci oturumda atasözleri ve özdeyişler programımızda <clears throat> inşallah on beş dakika civarında planlıyoruz. E, birkaç atasözü ve özdeyiş üzerinde duracağız. Ana konumuz din, dine dair olacak. Din hakkında söylenmiş atasözleri ve özdeyişleri birlikte görmeye çalışacağız. <clears throat> Evet, ilk söz Andre Gide'ye ait. Tanrı'yı bilmek onu aramaktır. Tabii din dediğimiz zaman dinin merkezinde Tanrı vardır, ilah vardır, Allah vardır Celle Celaluhu. Evet, Tanrı'yı bilmek, yani Allah'ı bilmek, onu aramaktır. Şimdi burada yüce dinimiz <clears throat> İslam'da ayet-i kerimelere baktığımızda, hadis-i şeriflere baktığımızda bizatihi Allah'ın e, mahiyetini veya ne olduğunu bizden e, bulmamızı istemiyor. Olmadığını kabul etmemizi istiyor. Esas burada dinin bizden talep ettiği husus kesinlikle nedir değerli dostlar? Dinin talep ettiği husus Tanrı'nın veya ilahın mahiyetine kavuşmak, mahiyetine erişmek, mahiyetini e, keşfetmek, künhüne vakıf olmak değil haşa. Zaten <clears throat> bir beşer olan bir varlığın, beşerin yaratıcısının mahiyetini bilebilmesi, onun künhüne vakıf olabilmesi mümkün değildir. Zaten bu abesle iştigaldir. Böyle bir teklif de söz konusu değildir. Evet, özetle Andre Gide ne diyor bu sözünde, bu veciz kısa sözünde? Tanrı'yı bilmek diyor. Tanrı'yı aramazsak onu bilme şansımız da yoktur. Evet, ne zaman Tanrı'yı, ilahı ararsak, peki nerede arayacağız? Evet, eserlerinde arayacağız. Çünkü müessir, eser sahibi eserlerinde ve izlerinde aranır. Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu mahlukatında, masnuatında onu arayacağız. Çünkü Cenab-ı Hak masnuatını ve mahlukatını yaratırken ne yapmıştır? Bunlara imzasını da atmıştır. İşte bunların arkasındaki asıl gücün Tanrı olduğunu, ilah olduğunu, Allah olduğunu kavrayacağız, anlayacağız, bileceğiz. Evet.
Bir diğer söz <clears throat> Mevlana Celaleddin Rumi'ye ait. Ne diyor Mevlana sözünde? Tanrı ile olunca ölüm de ömür de hoştur. Yani Mevla ile olduktan sonra, <clears throat> Allah'la beraber olduktan sonra yaşamak da ölmek de hoştur diyor Mevlana. E doğrudur, güzeldir. Yani Tanrı ile beraber, Allah'la beraber olduktan sonra onun yardımı, onun mauneti bizimle olduktan sonra e, Tanrı ile ünsiyet halinde <clears throat> olduktan sonra yaşamak da ölmek de kişi için eşittir, müsavidir. Bu hakikati Mevlana bu veciz sözüyle bize bildiriyor değerli dostlar. Evet, Tanrı ile olunca ölüm de ömür de hoştur diyor Mevlana. Bir diğer söz Yang'a ait. Tanrısızlar bile geceleri yarı yarıya Tanrı'ya inanırlar diyor. Evet, yani ateistler dahi, Tanrı tanımaz olan ateistler dahi gece olduğu vakit, karanlık çöktüğü vakit, yani karanlık demek, gece demek, tehlike demek. Çünkü hırsızlara, yan kesicilere, gaspçılara e, açık bir halde olmuş oluyor insan. Hele hele kaldığınız yer muhkem değilse, sağlam değilse, e, yarı yarıya muhkemse veya hiç muhkem değilse, sağlam değilse, karanlık bastığı zaman e, tehlikeler de bizi kuşatmış vaziyette olur. Ondan dolayı bu hakikate binaen Yang ne diyor? Tanrı tanımazlar, ateistler dahi karanlık çöktüğü zaman, gece bastığı zaman yarı yarıya diyor ne yaparlar? Tanrı'ya inanırlar diyor. Evet, yırtıcı hayvanlar olabilir. Efendim iki ayaklı e, muzır e, canlılar olabilir, değil mi? Dolayısıyla iki ayaklı şeytanlar olabilir. E, bizim canımıza, malımıza kastetmiş olabilirler. Çünkü gece korkunun e, ve endişenin hakim olduğu e, zaman dilimidir. Dolayısıyla Tanrı tanımaz olanlar dahi karanlık çöktüğünde, gece olduğunda yarı yarıya diyor Tanrı'ya iman ederler diyor. Evet. <clears throat> Bir diğer söz şanlı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aittir. Çok kısa, özlü bir şekilde Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Din güzel huydur. Evet, bakınız burada atasözleri ve özdeyişler mevzusunda mutlaka ya bir ayet ya bir hadis mutlaka okuyoruz değerli dostlar. Zaten bizim programın başında da iddia ettiğimiz gibi, öne sürdüğümüz gibi atasözleri ve özdeyişlerin büyük bir kısmı veya önemli bir kısmı ayet ve hadislerden bir imbik gibi süzülerek gelmektedir. Evet, Dolayısıyla e, bazı kardeşlerimizin endişe etmesine mahal yoktur. Biz ayetlerden ve hadislerden kopmuş değiliz. Bilakis e, ayet ve hadisler bizim e, günlük ve gündelik yaşamımızın bizzat içine girmiş vaziyettedir. Evet, Peygamberimiz buyuruyor. Din güzel huydur. Evet, güzel ahlaktır. Zaten kendisi ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyor Peygamber Efendimiz. İnnemâ bu'istu liutemmime mekârimel ahlak buyuruyor. Yani ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuruyor. Zaten ayet-i kerimede, değil mi? Kerim kitabımızda inneke le alâ hulukin azîm buyuruyor Cenab-ı Hak. Muhakkak ki sen yüce bir ahlak, yüce bir gidişat üzerinesin buyuruyor. Peygamber Efendimizin gittiği yolun çok güzel ve doğru bir yol olduğunu, ahlaklı bir gidişat olduğunu bizlere haber veriyor. Evet, din güzel huydur. Yani kötü huylu, kötü karakterli olduktan sonra e, kesinlikle dindarlıktan bahsedilemez. Asıl dindarlık güzel huylu olmaktır, hilim sahibi olmaktır. İnsanların, bitkilerin, hayvanların, çevremizde olanların bizim ahlakımızdan olumsuz etkilenmemeleridir. Evet, din güzel huydur, güzel ahlaktır. Yani din tabii ki namazdır, oruçtur, inançtır, itikattır, ibadettir, muamelattır, tamam. Bunların hepsi dindir. Ancak dinin özü, lübbü, esas e, merkezi nedir? <clears throat> Güzel ahlaktır, güzel huydur, güzel karakterdir. Ne demek istiyor Peygamber Efendimiz? Yani burada dini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> determinist, indirgemeci bir yaklaşımla <clears throat> ne yapmıştır? Güzel ahlaka, güzel huya indirgemiştir. Din eşittir güzel ahlak demiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. <clears throat> Evet değerli dostlar, <clears throat> bir iki atasözü daha alalım. Büyük Frederick diye geçiyor. Evet, büyük olan Allah'tır. Tek başına en büyük olan Allah'tır. Ondan dolayı zaten ne diyoruz? Allahu Ekber diyoruz. Allah en büyüktür diyoruz. Ne diyor? Frederick diyelim biz. Sıfatını söylemeden. Her din hoşgörü ile karşılanmalıdır diyor. Evet. Tabi bu bize neyi getiriyor aklımıza? Dinler arası diyaloğu getiriyor vesaire. Tabi oraya işi vardırmamak gerekir. Allah katında, Allah nezdinde e, Kerim kitabımıza göre son din, ekmel din İslam'dır. İnne dine indallahil İslam. Cenab-ı Hak net bir biçimde bunu söylüyor.
Kim diyor İslam'ın dışında başka bir dini tercih ederse bu kendisinden kabul edilmeyecek. Tabi bunlar hakikatlardır. Fakat tabi dinimiz aynı zamanda hoşgörü dinidir. Burada Frederick'in kastettiği de budur. Yani Peygamber Efendimiz de zaten bu hoşgörüyü sergilemiştir. Değil mi? Mescid-i Nebevi'ye gelen e, Hristiyanlara ibadet saati geldiğinde mescidin bir köşesini göstermiş ve ibadetlerini orada yapabileceklerini kendilerine söylemiştir. Yani İslamiyet bizim tarihimize baktığımız zaman, değil mi? Gerek Peygamber Efendimizin hayatı, gerek dört halife, ondan sonraki dönemler, işte e, Emeviler, Abbasiler, sonra Türk devletleri, kurulmuş olan Türk İslam devletleri, özellikle Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve Osmanlı e, kesinlikle büyük bir hoşgörü örneği sergilemiştir. Bizde cami, kilise ve havra yan yana bulunmuştur, bulunmaktadır, hala da bulunmaktadır. Dolayısıyla e, dindarlar da, din sahipleri de birbirlerine hoşgörüyle yaklaşıyorlar, yaklaşmalıdırlar. Yani dinden terör çıkmamalıdır. Bu son zamanda tabii İslamiyet'i karalamak adına Batılıların büyük çoğunluğu İslam ile terörü e, aynı cümlede zikretmişler ve sanki terör İslam'dan kaynaklanıyormuş gibi yanlış ve saçma sapan bir algıyı e, dimağlarda, gönüllerde yer ettirmek istemişlerdir. Bunlara çok dikkat etmek gerekir. Yani burada bir algı operasyonu söz konusudur. Kesinlikle terörle İslam aynı cümlede bir araya gelmez. Kesinlikle aynı şahısta toplanmaz, mümkün değildir. Terörün e, ve şiddetin her türlüsüne de karşıyız, karşı çıkmamız lazımdır. Evet, Benjamin, ya bu Benjamin tabii Bünyamin demek biliyorsun. Bizim Kur'an'daki karşılığı Bünyamin'dir, Benjamin'in. Evet, Benjamin Constant ne diyor? Din insanlık tarihine egemen olan en büyük güçtür. Bakın, din insanlık tarihine egemen olan en büyük güçtür. Dini duygular insanın bitmeyen bir özelliğidir. Evet, dini duygular asla bitmez, tükenmez. İnsanın özünde, içinde neredeyse değil mi D N A gibi kodlanmıştır. Zaten insanlar fıtrat üzerine yaratılır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hakikati, bu gerçeği bizlere zaten ne yapmıştır? Bildirmiştir, haber vermiştir değerli dostlar. Küllü mevludin yuledu alel fitrati buyurmuş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Sonradan onu annesi babası ya Yahudi ya Hristiyan ya da Mecusi yapar ya da aslı tabiatı bozulmadan Müslüman olarak yaşar. Eğer annesi babası Müslüman ise Müslüman olarak devam eder. Tabiatı bozulmadan e, Kirlenmeden ne yapar? Asli tabiatını koruyarak devam eder. Evet, din insanlık tarihine egemen olan en büyük güçtür. Baktığımız zaman, değil mi? Tarihe baktığımız zaman bunu görürüz değerli dostlar. Bugün de böyledir bu, yarın da böyle olacaktır. Dün de böyleydi, bugün de böyle, yarın da böyle olacak. Evet, en son Ziya Gökalp'ın bir sözüyle bugünkü <clears throat> programımızı inşallah sonlandırmış olacağız. Ziya Gökalp ne diyor? <clears throat> En iyi din Tanrısını en çok sevdiren dindir diyor. Evet, burada neye vurgu yapıyor? Ziya Gökalp sevgiye vurgu yapıyor. Yani en çok diyor <clears throat> hangi din Tanrısını sevdirir ise o din diyor, o din diyor en iyi dindir diyor. Evet, <clears throat> baktığımız zaman bunu başarmıştır. İslamiyet Tanrısını sevdiren bir dindir. En ekmel, en mükemmel dindir. En son, en güzel dindir. En doğru, en sahih dindir. En geçerli dindir. Evet, <clears throat> çünkü yüce dinimiz İslam, Cenab-ı Hakk'ı bize çok güzel bir şekilde anlayabileceğimiz bir şekilde tanıttırmıştır, tanıtmıştır ve Cenab-ı Hakk'ın merhamet tarafını bize göstermiştir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de, Kerim kitabımızda değil mi? Kendisi üzerine rahmeti yazdığını belirtmektedir. Ketebe ala nefsihi rahmete, değil mi? İnsanlara merhamet edeceğini, sevgiyle yaklaşacağını tabiri caizse Cenab-ı Hak ta ezelden belirlemiştir. Zaten cennetin sekiz kat olması, cehennemin ise yedi katta kalmasının esprisi de budur. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti gazabını geçmiştir. Ondan dolayı Cenab-ı Hak kıyamet gününde rahmetini, şefkatini, merhametini o kadar diyor coşturur ki mahşer yerinde şeytan bile ümide kapılır diyor. Acaba bana da bir e, sevgi, muhabbet, şefkat, merhamet düşer mi diye şeytan dahi ümide kapılır diyor. Cenab-ı Hakk'ın merhameti, şefkati, rahmeti o denli büyüktür. Zaten bu hususla ilgili hadislerde bunu görüyoruz. Değil mi? Cenab-ı Hak rahmeti, şefkati, merhameti yüz parça yarattı. doksan dokuzunu kendi nezdinde ahirete sakladı, alıkoydu. Birini dünyaya gönderdi. İşte bu bir rahmet sayesinde diyor vahşi hayvanlar yavrularını korurlar, hıfzı muhafaza ederler. At diyor tayını emzirirken ona zarar vermez. Çünkü atın çiftesi çok pektir. Dolayısıyla ama kendi yavrusunu emzirirken kesinlikle onu tepip de öldürmez. Evet değerli kardeşlerim, bugün sizlerle e, atasözleri ve vecizeler programımızda dinle alakalı e, birkaç e, efendim düşünürün, özellikle de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın görüşlerini sizlerle paylaştık. Umarım faydalı olmuştur. Kıymetli dostlar, henüz üç yüzler civarında abone sayımız çok az. Gerçekten biraz ilerlemek istiyoruz. Bin sayısını ve üzerine geçmek istiyoruz. Daha çok kardeşimize ulaşmak istiyoruz. Bu sebeple e, ehemmiyetsiz, önemsiz görmeyelim. Programı e, izleyince inşallah tavsiye edelim, paylaşalım ve abone olalım. İlla ki abone olmaya çalışalım. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programda inşallah pazartesi günü görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.